kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. Sen? Ben de. Odanda kimse var mı? Bir ben varım. Bir de annem içeride. Başka kimse yok. Kamera var mı sende? dışarı çıkın İnternetin sayısız faydasını zarara dönüştürmeyin. Çık, çık, çık. şiddetten özel hayatın ihlaline, dolandırıcılıktan uyuşturucuya, cinsel istismardan kumara suçla ilişkili birçok kişi internet yoluyla evinize girebilir. Özellikle çocuklarımız mağdur olabilir. Lütfen dikkatli ve koruyucu olun. Güvenli internet bilinçli kullanımla olur.